Şunun tipine bak ya. Şş, aynı çatıda tarhana kurutan teyzelere benziyor.
Sen de akşam babasına Merve'lerde kalacağım diyen Büşra'ya benzemişsin. Ne haber? Ee? Ben ayrılmak istiyorum. Pideye adımızı mı yazdırdı?
Ben senin adını kalbime yazmışım. Pideye yazdım, ona mı şaşırıyorsun?
Sen benim gibi bir yıldızı yakından gördüğün için şükredeceğine bana laf mı söylüyorsun sen?
La adam astronot. Bütün yıldızları yakından görüyor adam.
I love the way you activate your hips and push your ass out. Got a brother wanting it so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, I'm the fly about it. Got you at the club, your hips have got me feeling.
Vay be, sevgimden mağdur oldunuz demek ha. Ulan bana bak gençler. Biz geceyi seviyoruz ya. Kimse kendini yıldız sanmaz. Akıllı olun ha.
Ya. Aa, bak, ulan senin şu sıfatını yanlışlıkla İsrafil görse kıyamet alameti zanneder gider sur borusunu üfler. Fena gömdü fena. Bir anda geldi ha, bir anda geldi söyledim ben.
Lan şu sıfata bakın, benim diyen ateist şükür namazı kılar. Lan bir de gelmiş.
Kafa! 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 Kafa!
Ekibin bebek yüzüsü olarak ben bu ödülü kabul ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah affetsin, böyle bebeğiniz olduğunu düşünsenize.
Ee, Güldür Güldür Show'un yüzü olarak ödülü benim almam en doğrusu olacak. Teşekkür ediyorum bu değerli ödül için.
Güldür Güldür'ün yüzü sen olsaydın ödülü alamazdık.
Ses deneme, taklit yap ama deneme. Çalış çalış beni yeneme.
Ekibin en önde gideni olarak bunu ben alıyorum, bu ödülü.
Burun olarak mı?
Al abi, al al.
Ettin, ne yaptın? Çekil bakayım şöyle. Kusura bakma ama ben ciğeri beş para etmezlere sıramı veremem.
Ben veririm. Buyur geç Mustafa.
Aferin.
Bir kitabım var ama yirmi dile çevrildi.
Hmm. Ya benim de çevrilen kitabım var. yüz yirmi sayfa. Çevir çevir bitmiyor. Adı da Beyinsiz Adam.
Biyografin mi?
Oriental Poison.
Ya şunun tipine bak.
Sina, ya sen içeride iki tane adamı sorgulayacağız diyordun. E ben burada adam falan görmüyorum.
Six million ways to die. Choose one.
Hayır, siz uzaktan mı adamsınız? Yoksa adamlıktan mı uzaksınız? Yok, bakıyorum bakıyorum. Ne adam gibi adamsınız, ne anam gibi madamsınız.
Six million ways to die. Choose one.